Diliyorum. Başta Kocaelispor'u tebrik ediyorum. İlk yarı çok iyi oynadılar. Golleri kaçırdılar. Fakat ikinci yarı yaptığımız değişiklikler bizim adımıza olumluydu. Maça da iyi başladık ikinci yarı. Golü de bulduk. Ama golden sonra yaptığımız bir küçük basit hatalardan dolayı ilk golü yedik. Daha sonra da biraz takımın geleneği diye düşünüyorum ben. Öne geçtiğimiz maçlarda çok çabuk golü yedikten sonra kırılgan bir takım oluyoruz. Üzgünüz. Başta ben kendi adıma konuşmak istiyorum burada. Şu an belki de hem bizim ligde hem de Süper Lig'de sıkıntısı olmayan takımlardan bir tanesi biziz. Hem maddi hem manevi olarak. Ben başta bizim onursal başkanımıza, yönetimimizi üzdüğümüz için gerçekten üzgünüm. Buraya kadar gelen taraftarlarımızı üzdüğümüz için üzgünüm. Rakip takımın deplasman takımının hocasını istifa etmesi demek ki bazı şeyler sıkıntılı diye düşünüyorum kendi adıma. Ben burada dördüncü teknik direktörüm sezon başından beri. Tabii ki benim de şapkamı önüme koymam lazım ama oyuncu kardeşlerimizin de şapkasını önüne koyması gerektiğini düşünüyorum. Ben dördüncü hocayım. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum.